Şimdi Pfaff'ın Admire 1000 modelinin bir kutu açılışını yapalım sevgili Murat abi yanında. Murat abi, yine videoyu kesmeyeceğim. Bize canlı canlı göster bakalım. İçinden neler çıkıyor. Onları da bir gösterelim şöyle. Pfaff'ın Admire 1000 Overlock çok sevildi biliyorsunuz. Yeni sezon en son çıkan overlock makinesi. Bakın çöp kutusu, içinden kendi çöp kutusu da çıkıyor. Şöyle gösterelim. Hakikaten kullananlar, ki biz çok sattık bunu. Kullananlar çok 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 memnunlar. Evet. Süper. Şöyle gösterelim. Pfaff'ın Admire 1000 overlock makinesi. Şu anda da iyi bir fiyatta kampanyada biliyorsunuz. İyi bir overlock makinesi istiyorsanız Pfaff'ın Admire 1000 modelini öneririz. Söyleyeceğim bir şey var mı Murat abi makineyle ilgili burada?
Yok, kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir makine.
Bunun detaylı güzel bir eğitim videosunu da çekeriz ayrıca. Şimdi bir kutu açılış videosu yapalım. Şöyle gösterelim iç aksamında. Süper. Pfaff'ın Admire 1000 overlock makinesi kumaşfırsatı.com ve Perakende, Acıbadem Perakende mağazamızda sizleri bekliyor. Şu iç tarafını biraz daha detay gösterelim. Murat abi, bize anlatır mısın şu tarafı bu arada neler çıkıyor içinden?
İçinden yedek iğneleri çıkıyor, temizleme fırçası çıkıyor. Ondan sonra bakımlarını yapmak için tornavidası çıkıyor.
İğneleri şurada. Süper. Harika bir makine.